Opel Combo'yu ve Peugeot Rifter'ı Onur'dan dinlediniz. Şimdi sıra Citroen'in hafif ticarisi ve bende. İlk kez 1996'da segmentinin yaratıcısı olarak gelen Berlingo 3. nesliyle beraber PSA grubunun binek otomobillerinde altyapısını sağlayan EMP2 platformuna geçti. Artık hafif ticari kalıbı bayağı genişledi ve bu tarz otomobiller bineklere oldukça yaklaştı. Şimdi yanımda duran Berlingo'yu tasarım, kullanışlılık ve sürüş alanında inceleyeceğiz. Ama ondan önce gelin size kendisi hakkında birkaç ilginç bilgi vereyim. İlginç özelliği olan tek şey Citroen Berlingo değil. Hava da bayağı ilginç davranıyor. Yer yer güneşli, yer yer karanlık, bazen de yağmur yağarken görebilirsiniz beni. Şimdi Berlingo'ya gelelim. Airbump'ları biliyorsunuz. Darbelerden korumak için var. Düşük hızlı çarpmalarda ve kapı açılmasında hasarın önüne geçiyor. Yanımızda bulunan binek versiyon 4.4 metre uzunluğundaki Berlingo M. Panel Van'da X-Large adı geliyor ve sadece Panel Van'da var o. Orada uzunluk 4.75 metre. Bagaj hacmini birazdan söylerim ama şu an aracımızda olmasa da Modutop opsiyonu var Citroen'de. Cam tavan geliyor. Bu önden uzanıp saydam şekilde geçip arkadaki 60 litrelik saklama alanına uzanan bir parçamız var. Bunlarla beraber Citroen Berlingo'da toplamda 28 saklama alanı, 186 litre ekstra depolama hacmi sunmuş. Bu rakam bildiğiniz Mazda MX-5'in 1,5 katı. Berlingo'nun ön koltuğunda kol dayamayı çıkarıp koltuğu katladığınızda yükleme derinliği 2.75 metre oluyor. Yani benden 1 metre kadar fazla. Daha fazlasını istiyorsanız panel vanı seçeceksiniz. Onda bu formda yükleme derinliği 3 metre 5 santim. Diyelim ki dar alanda kısa paslaşmanız lazım. Bu geniş kapağı açamıyorsunuz. Bagaja erişim için eski nesilden tanıdığınız bir sistem var. Camı kaldırıyorsunuz. Sonra şu pandizotu katlıyorsunuz, bagaja erişiyorsunuz. Berlingo'nun hem Feel hem Shine paketinde arka camlar standart olarak elektrikli. Oh! Berlingo'da Citroen'in Advanced Comfort adını verdiği konfor programına dahil. Bunda neleri görüyoruz? Rahat koltuklarımız, Citroen özel süspansiyonlar ve izolasyon malzemeleri. Berlingo bunlara da sahip. Ben şu an bayağı koyu tonlarla cansız görünüyor olabilirim. Ama Citroen Berlingo'da canlılığa önem vermiş. Modeli 8 farklı renk seçeneğiyle sunuyor. Yanımızda duran kum beji ve XTR paketiyle gelen turuncu kaplamalara sahip. Bunlar standart olarak beyaz. Bunda 2 tane gövde renginde 8 seçeneğiniz var. Ne yaptı size? 16 kombinasyon.
Hafif ticari deyip geçmeyin. Berlingo'da binekleri kıskandıracak kadar 14 tane güvenlik donanımı sunuluyor. Bunlardan birincisi şu an beni ezmesini engelleyen aktif güvenlik freni. Çarpışma sonrası güvenlik freni, trafik işareti algılama, adaptif hız sabitleyici, dur kalk özelliğine sahip, aktif şerit takibi, otomatik uzun far ve nicesi. Citroen Berlingo'yu Türkiye'de 3 farklı motor seçeneğiyle satacak. Bunlardan birincisi şu an aracımızın kaputu altında, gerçekten bayağı altında bulunan 1.5 Blue HDI 130 beygir gücünde. 6 ileri manuelle geliyor. Diğeri Modutop örneğini taşıyan diğer aracımızdaki 1.6 Blue HDI motor. O da 1.6 litre dediğim gibi ve 100 beygir gücünde 5 ileri şanzımanla geliyor. Bir de benzinli var. 1.2 PureTech ödüllü motor, 3 silindirli, turbo benzinli, 110 beygir gücünde. Aslında Berlingo'ya ilk baktığınızda karşıdan C3 Aircross'u görüyor gibisiniz. Bu ızgarayla birleşen LED gündüz sürüş farları ve buradaki diğer aydınlatma elemanı diğer Citroen modellerinden de tanıdık. Şurada turuncu tatlı bir detayımız var. Yana devam edelim. Airbump'ta da o turuncu detayı görüyoruz. Airbump'ta biliyorsunuz artık Citroen modellerinin imzası haline geldi. Beni şaşırtan nokta bu tarafta plastik kaplamaların olmaması çamurluk etraflarında ama olabilir. Onun dışında 17 inç çaplı jantlarımız var ve bir ticariden bekleyeceğiniz üzere kayar kapılarımız var. Bu bahsettiğim turuncu parça ve buradaki turuncu parça 17 inç jantlarda, bir de tabii şu siyah ayna kapakları XTR adlı paketle geliyor. Şimdi arkaya geçelim. Ticarilerde arka tasarımda çok fark yaratmak zaten mümkün değil ama Citroen Airbump tarzında far grubu tasarlamış ve kendini kardeşlerinden ve diğer ticarilerden ayırmış. Ayrıca şu altta da gövde rengi bir parça var. Bu da işleri daha tatlı hale getirmiş. Daha önce de söylediğim gibi cam bölmesinden de ulaşabildiğiniz bagajın kapağının altında 775 litrelik bir alan var. O nereye kadar? Bu ayraca kadar. Kendisini katlayabiliyorsunuz. Hatta çıkarıp arka koltuk arkasına gizleyebiliyorsunuz. Ha bir de göstereyim hemen. Şöyle açılan ve Modutop adlı opsiyona dahil olan bir bölmemiz var. Buna oradan da ulaşabiliyorsunuz. Daha fazla alan istiyorsanız yapacağınız şey, gelin göstereyim. Koltukları yatırmak. Tamam, yükleme için her şey güzel ama burası bir yaşam alanı olarak da düşünülmüş. Şöyle Modutop üstümde uzanan parçayı da kapsıyor ve tepemde açılan cam tavanı da kapsıyor. Ama tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bu biraz can sıkıcı. Değil mi? Bitti. Güzel. Şimdi diyelim burada yaşamak istiyorsunuz. O zaman koltuklarımızı hemen geri kaldırıyoruz. Harika bir yaşam alanımız var. Her şey düşünülmüş burada. Gelin benimle beraber bakalım. Diz mesafemiz vesaire her şey çok güzel. Şaft tüneli yok. 3 tane insan buraya oturabilir. Genelde çocuklarınızı ayırsınız. Çok rahat ederler. Klima çıkışlarımız var. USB girişleri var alt tarafta. Burada bir yaşam alanı düşünülmüş dediğim gibi. Üstünüzde göz var. Bu saydam parçaya bölmeli parçalar. Eşya da koyabiliyorsunuz. Ve acıktınız mı? Yemek için her şey düşünülmüş. Kapı panellerinde de ufak yarım litrelik su şişeleri depolayabilirsiniz. Yok, daha bitmedi çünkü Burada şöyle bir perdeniz de var. Güneşten korunmak için. Bunu indiriyorsunuz ve şimdi ön tarafa geçiyoruz. Evet, önde saklama alanları var. Şu kitapçıkla anlatmaya başlayayım size. Bu güzel ekranın arkasında ufak bir bölme var. Ondan sonra kokpitin üstünde bir bölme var. Citroen şuraya bir gömme dolap yerleştirmiş. İki tane kapağı var. Burada daha alçak bir bölme. Burada bayağı derinlere giden bir bölme. Aracımızın anahtarı şu şekilde, hazır yeri gelmişken gösterelim ve yerine koyalım. Devam ediyorum. Kapı panelleri çok güzel. Burada çok şık bir saklama alanımız var. Top box deniyor buna. Soğutma opsiyonu da var kendisinin. Bir şeyler koyabiliyorsunuz. Altta da bildiğimiz torpido gözü. Evet arkadaşlar, şimdi Berlingo'nun sürüşüne bakacağız. Lansmanda bizi unuttular. Sanırım artık o kadar çekim yaptık diye öldü sandılar falan. Hazır kalkacakken elektronik park frenimiz var. Bütün modellerde standart. Bundan bahsedeyim. Güzel iş. Sadece manuel geliyor Berlingo. Bundan da devam edelim. Ama vites gayet iyi. Geçişleri falan güzel. Hatta şanzımanın karakteri kemikli geçişlere sahip. Böyle tak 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 spor otomobil kullanır gibi gidiyor. Vites atıyorsunuz, gitmiyorsunuz. Yalan söylemeyeyim. Güçlü ama 0-100'ü de gayet iddialı. Şu an 1.5 Blue HDI motoru kullanıyoruz. 130 beygir gücünde 300 Nm torku var. Aa inek selam. Neyse, bunlar sayesinde bu arkadaşımız 10.3 saniyede 100 km/saat hıza ulaşıyor. Ama ne zaman? Tabii ki boşken. Yüklediğinizde onlar hayal olur. Yüklü tarafında neden almalı da daha detaylı inceleyeceğimizi belirteyim baştan. Ve şimdi konuşalım. Berlingo'yla normalde yaşamak nasıl? Yani açık konuşayım, ben hafif ticarilere langır lungur araçlar olarak bakardım. Daha dün Peugeot Rifter'ı da ben de kullandım. Bugün de şimdi Berlingo'dayım. İkisini biraz karşılaştıracağım. Rifter'ın en büyük avantajı otomatik şanzımanı. Böyle hareketlerle uğraşmıyorsunuz. Kendi kendine atıyor vitesi. Ama bunda bir sıkıntınız da yok. Ben izninizle şu arkadaşı şuraya alacağım. Küllüğümü de şöyle koyacağım. Bu devrilmeyecek inşallah. Konforu bununla test ediyorum. Otomatik şanzıman avantajı dedik. Berlingo Rifter'dan yere biraz daha yakın. O yüzden daha iyi yol tutuyor. Benim beklemediğim derecede iyi tutuyor. Lansman yerine gelene kadar gazladık. Şimdi hatta yol biraz müsait olduğunda şehir içinden çıktığımızda birazcık zorlayacağım Berlingo'yu. Yani konfor alanında Citroen zaten Citroen eşittir konfor mottosunu vermeye çalışıyor size. Koltuklarınız muazzam rahat. Süspansiyon gayet iyi çalışıyor. Evet, kasislerden geçerken lak luk ses duyabilirsiniz. O yüklü çalışmaya ayarlı tasarlandığı için otomobil normal boşken biraz ses yapıyor. Şu ışıklarımı da kapatayım bu arada. Evet, aracımızda bir eksik var. Rifter'da falan gördüğünüz Citroen'in Modutop adını verdiği sistem eksik. O olduğunda ekstra 92 litre saklama alanı geliyor size. Bu da hani yukarıya eşya koyuyorsunuz falan, tatlı detaylar. Motor gayet iyi çekiyor bu arada. Şu an 3. vitesteyim. Gaza hafif yüklendim ve gayet iyi yürüyor. Konforu bitirmeden Gökhan da bizle teknik imkansızlıklarımızdan dolayı. Arka tarafta nasıl abi konfor?
Şimdi sesim duyulacak mı bilmiyorum ama böyle araçların genellikle arka tarafları biraz daha insanları sarsar. Şu an için yolumuz düzgün ama bozuk yollardan da geçtiğimizde çok kötü hissettirmedi.
Hı. İyi, güzel. Arkada da konfor güzel yani. Orada çocuklarınız çok fazla sızlanmayacaklardır diyelim. Vites geçişlerimiz kemikli dedik. Ama hani kolun hissiyatı kemikli, geçişler çok pürüzsüz. Yerine tak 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 oturuyor. 6 ileri şanzıman var bende. 1.6 Blue HDI'da 5 ileri şanzıman var. 1.2 PureTech'te hangi şanzıman var hatırlayamıyorum. Affınıza sığınıyorum. Yol tutuş dedik. Rifter totalde 180 mm olması lazım yerden yüksekliğinin. Berlingo'da 160 mm, yani 16 santim. Bu da bayağı iyi tutunduruyor burnu. Yağmur başladı. Onun için çok fazla zorlayamayacağım ama Rifter'daki o fidget denilen hareket bunda o kadar hissedilmiyor. Bu daha az yatıyor. Daha iyi tutunuyor ve çizgiyi bozmaya çalıştığınızda da ön orijinal çizgisine tutunmaya çalışıyor. Ve bunu da yüksek oranda başarıyor. Gayet iyi. Sevdim yani. Ben Berlingo'da böyle gazlamayı beklemiyordum. Ferahsınız. Bayağı iyi. Görüş konusunda arka cam ben 65 metre uzaktaymış gibi görünüyor ama tamamını görebiliyorsunuz. Yan camlarınız gayet iyi. Şurada bir kesiğimiz var. Bu tarafı görmenizi sağlıyor. Motor kaputu kısa ve aşağı eğimli. Onu ne yapsanız göremiyorsunuz. Ben orta yükseklikte oturuyorum. Biraz aşağı inersem de olur aslında. Evet, fena değil şu anda benim için. Ön cam demişken şunu söyleyeyim. Ön camı biraz daha yatırmışlar ve ileriye taşımışlar. Bu sayede kabinin ferahlığı artmış ve araca hakimiyetiniz de iyi aslında yani. O camdan çok az ileride burnunuz var. Bu hesabı yaparsınız. Yapamıyorum derseniz zaten ön arka park sensörü geliyor. Rifter'daki geri görüş kamerası opsiyonu burada yok. Evet, bakalım. Şişem devrilmedi hala. Ve gayet de tutunuyorum yani. 60'la girdim o viraja. Islak aşağı yönlü viraj. Helal olsun EMP2 platformu. Direksiyon normalde yumuşak bu arada. Şehir içi manevralarınız da kolay. 10.8 metre dönüş çapı. Yani hani bununla şehir içinde de yük taşınacak sonuçta. Dar alanda kısa paslaşmalara da müsaade ediyor. Direksiyon diyordum. Sonra bir anda dönüş çapına kaldım. Unutmadım direksiyonu. Yumuşak direksiyonunuz hızlandığınızda ama 120-130 km saate falan çıktığınızda ne yapıyor? Güzel bir hani elektronik ama iyi bir direnç geliyor. Çok sahte hissettirmiyor. Aracımda fazla çarpan şey var. Affınıza sığınıyorum onun için de. Kısa zamanda çekiyoruz. Kusura bakmayın. Hava da çok değişkendi zaten. Dediğim gibi direksiyonun sertliği de güzel. Henüz o yollara çıkamadık. Aşağı iniş, bol virajlı bir yerdeyiz. Evet, önden çok fazla kaymıyor ve ESP çok çok tatlı dokunuşlar yapıyor. Burada kadranda görmedim ben ama sanırım biraz da topluyor. Platform gerçekten başarılı yani. Binek temelli bir ticari kullanıyoruz şu an. Gayet iyi ya.
Şu an karşıda dar bir yolda araç var. Aynamız yüksek olduğu için rahatça geçtik. Sağda çok yanaşmadım. Bununla dar yollarda da rahatça takılırsınız. Yakıt tüketiminden bahsedeyim ufaktan. Genel lansman boyunca hani aldık. Şehir içinde sakin gittik. Gelene kadar bayağı gazladım. Sonra aracı bayağı manevra yaptırdık çekim esnasında. Şimdi de ortalama bir değerle gidiyorum. Ve okuduğum değer 6.4. Gayet başarılı bence. Hani bunu yüklü iken düşünebilirsiniz. Normal şartlarda herhangi bir şeye dikkat etmeden yüklü kullandığınızda 6.4, 7 makul rakamlar. Şimdi gelelim merak ettiğiniz şeye, fiyatlara. Hem panel van hem kombi van olarak satılıyor Berlingo. Kombi vanın fiyatı 94.500 lira liste fiyatı ama şu an kampanyayla 89.500'e veriyorlar. 1.6 Blue HDI motorla geliyor. 5 ileri şanzımanı var. Kombi'de o Feel paketine dahil. Kombi'de Feel ve Shine var. Feel'da 1.2 PureTech ve 1.6 dizeli alabiliyorsunuz. Shine'da 1.6 dizeli ve 1.5 dizeli alabiliyorsunuz. Hani bu motoru istiyorsanız tek tercih edebileceğiniz paket. Onun da opsiyonları var. Opsiyonların çoğu 3500 lira Shine'a gelenler. Feel'da da bir stil paketi var. O 2500 liraya alınabiliyor. Feel'a başka opsiyon ekleyemiyorsunuz. Onların fiyatları da Feel'ın 1.2 PureTech motorlusu 99.000 liraya geliyor. Blue HDI aldığınızda fiyat 112.000 lira. Shine'a geçtiğinizde 1.6 Blue HDI'da 121.000 ödüyor olmanız lazım. Ve en üst paket şu an kullandığımız araç lansmana özel 125.000 lira. Bütün fiyatlar lansmana özel fiyatlar. Normal liste fiyatları 5'er bin lira fazla, tıpkı panel van'da olduğu gibi. Evet, yani detaylı incelemeyi daha sonra yapacağız, söyledik. Neden almalı da görüşmek üzere diyelim. Haydi bay bay.